Bakkala gidiyorum. Bir şey istiyorsunuz mu?
Yok sağ ol.
Hadi çay demledim, gelin içelim.
Oh nihayet.
Kim, Kerim mi?
Alo Kerim. Neredesin oğlum? Öldüm meraktan.
Abla evde misin?
Evet.
Fatmagül yakınında mı?
Evet burada, ne oldu?
Telefonu verir misin? Onunla konuşmam lazım. Çok önemli.
Kerim ne oldu Allah aşkına?
Abla lütfen. Çok önemli.
Seni istiyor.
Konuşmak istemiyorum.
Fatmagül önemliymiş.
Benim onunla konuşacak bir şeyim yok. Bak şimdi.
Kızım sesi çok tuhaftı. Belli ki bir şey olmuş. Hadi konuş ne olur.
Önemliymiş madem. Konuş bari, konuş.
Alo.
Ben sana yalan söylemedim.
Üf, yeter.
Sözümü kesme, dinle. Dinle. Seninle mecbur olduğum için evlenmedim. Seni mecbur ettikleri için evlendim. Senin daha fazla zarar görmemen için. Sana bir zarar vermediğimi bildiğim halde kendimi hep suçlu hissettim. Çünkü ben de o iğrenç olayın bir ucundayım. En az o aşağılık herifler kadar suçluyum. Zaten bunu hiçbir zaman inkar etmedim.
Ben bunları dinlemek istemiyorum.
Sakın telefonu kapama, sakın! Alo!
Evet.
Ben ömür boyu hiç bitmeyecek bir cezaya mahkum ettim kendimi. Gözümün önünde çektiğin acı zaten benim için en büyük ceza. Biliyorum. Senin için hayatı kolaylaştırmayı başaramadım. Güvenini kazanamadım. Ama madem bana inanmıyorsun, madem benim aşağılık heriflerle beraber olup seni kandırmaya çalıştığımı düşünüyorsun, o zaman, o zaman ben de polise teslim olacağım.
Ne?
Polise her şeyi anlatacağım. Onları da kendimi de ihbar edeceğim. Onlar da çeksin cezalarını, ben de.
Ne diyorsun sen?
Sana sevgimi başka türlü ispat edemeyeceğimi anladım Fatmagül. Şimdi teslim oluyorum.
Abla.
Kızım ne oluyor?
Hakkım olmadığını bile bile. Benden nefret ettiğini bile bile seni seviyorum. Seni sırf sen olduğun için seviyorum. Yalan değil. Bu benim tek gerçeğim.
Alo. Alo.
Fatmagül, ne oldu, ne diyor?
Polise gidip her şeyi itiraf edecekmiş.
Sonra bana ilet. Tamam. Evet.
Bir olay bildireceğim. Suç işledim. İşledik. Diğer suçlularla birlikte kendimi ihbar etmeye geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.